Evet, %100 İngilizce olduğu için yani eğitim, öğretim hepsi İngilizce devam ediyor. Şimdi biraz önce aslında tanımladığınız üniversiteyi dikey niteliği olan bir üniversite. Biz butikliğimizi bu konuda korumaya çalışan bir üniversiteyiz. Şöyle ki nitelikli, girişimci, yetkin, uygulamaya önem veren bir araştırma üniversitesi olması arzusundayız. Yani bu niteliklerde birey yetiştirmeyi, öğrenci yetiştirmeyi arzu eden bir üniversiteyiz. Bu noktada yatay büyümeye, yani niceliğe değil, niteliği temel misyon olarak edinmiş bir üniversiteyiz. Ne yapıyoruz bu noktada? Üniversitemizin içinde bulunduğumuz o yapının, Konya Pancar Ekiciler Kooperatifi'nin veya Konya Şeker dediğimiz o yapının uygulama alanlarının sağlamış olduğu avantajları kullanarak dünyanın neresine giderse gitsin tutunabilecek yetkin, nitelikli öğrenciler yetiştirmeyi arzu ediyoruz. Tabii bu öğrencilerdeki temamız bu tarım ve gıda alanında insan tipi, yani bir evrensel insan tipi yetiştirmeyi arzu ediyoruz. Bizim üniversitemizi genel olarak söyleyeceğim.
Evet.